Doktor Sanat'tan bir kez daha merhaba. Bugün sizlere İpek'le birlikte çizim yapacağız. İpek, bir merhaba der misin?
Merhaba.
Merhabalar.
Baba.
Ne çizeceğiz bugün İpek?
Köpek balığı bir şey söylesem.
Söyle.
Orada dalgalar da olsa.
Tamam, dalga da yapalım. Dalga da yapalım. Hadi kalemini al bakalım. Hazır mısın?
Hı hı.
Şimdi İpekçim, benim yaptığım gibi büyük bir çizgi çekeceksin. Tamam. Şimdi yine beni dikkatle izle.
Balina kafasına benzedi.
Tamam. Evet, benzedi. Şimdi ne yapacağız?
Yelkenini.
Evet, sana göre yelkenini yap bakalım.
Biraz büyük.
Yüzgeç, yüzgeç deniyor biliyorsun bunlara.
Hayır, bu yelkeni.
Tamam. Şimdi ağzını yapıyorum. Bir tane çizgi çek. Bir tane de böyle çek. Ağzı tamam olsun. Tamam. Alt taraftaki yüzgeçlerini yapıyorum şimdi. Hop.
Onlar onun eli.
Tamam, sana göre eli olabilir ama gerçekte ne diyoruz biz? Yüzgeç diyoruz değil mi?
Evet.
Yaptın mı? Tamam. Şimdi bak bir tane de buraya yapıyorum. Bunu da çiz.
Baba, o onun yüzgeci değil.
Neyi peki?
O onun dikeni.
Tamam.
Sallaya geçince dikeni batırıyor.
Tamam, hadi bakalım. Şimdi bir kuyruk çizeceğiz, tamam mı? Hazır mısın?
Hı hı.
Bir tane yukarı doğru çizgi çiz.
Tamam.
Hadi tatlım. Tam ucundan ama. Bir tane de aşağı doğru çiz. Şimdi ikisini birleştireceksin. Bana bak. Bu şekilde birleştir bakalım. Birleştirdin mi? Çok güzel. Şimdi biraz süsleyelim.
Gözü
Gözünü de yapacağız. Şimdi biraz süsleyelim. Bak buraya 3 tane böyle çizgi çek bakalım. Evet, şimdi şuraya şöyle küçük bir göz yaptım. Sen de yap.
yaptım.
Tamam. Şimdi bir de korkunç dişler yapacağız.
Ama dişi tuttu.
Böyle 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 böyle.
Benimkinin dişi tuttu.
Küçük küçük üçgenler yapabilir misin?
Benimkinin dişi tuttu.
Evet çocuklar, siz de yapıyor musunuz?
Baba, benimkinin dişi tuttu.
Evet.
Bak şurada.
Köpek balığımız hazır. Şimdi köpek balığımıza bir de dalga yapalım mı dalga?
Ananas yiyecekti ya.
Tamam, ananası yer. Bak bir de böyle dalga yap.
Baba, dalgalar yukarıda olmalıydı.
Tamam, yukarı da yapalım. Bir tane de yukarı yapalım.
Ben aşağıda yapıyorum.
Evet. Evet.
Baba böyle de yap böyle.
Hazır mısın?
Dur diyelim daha bitmedi.
Tamam.
Tamam tamam.
Tamam, bitti. Bence güzel oldu. Şöyle bir tutalım mı? İpekçim, bir saniye bekler misin?
Tamam.
Şöyle tutalım.
Ananas.
Bakın bakalım nasıl oldu?
Baba ananas.
Ananas da çizelim. Tamam. Şimdi de ananas çiziyoruz o zaman. Şuraya da ananas çizelim. Bak buraya da ananas çizelim. Ananas yesin. Bir tane benim gibi yuvarlak yap. Tamam. Daha sonra böyle böyle, böyle böyle, böyle böyle, böyle böyle. Üçgenler yapacaksın. Yap bakalım.
Minik ananas.
Bir göz yapalım ananasa. Sen de yap.
Ağzı dönmüş. Bak bak bak.
Ağzını yapalım bir de.
Bak şöyle.
Evet. Yaptın mı?
Ha, diş yapalım bir de.
Çok güzel. Köpek balığımız ananas yiyor. Harika. Hadi ananasımızı bir de boyayalım tıpkı buradaki gibi. Turuncu rengi alır mısın?
Baba dur. Dur daha kapatamadım.
Turuncu rengi alır mısın?
Tamam tamam dur. Baba biraz bekle.
Turuncu rengi al. Bekliyorum. Hadi biraz acele et ama.
Acele ettim nerede? Su mu?
Turuncu, evet.
Heh.
Aç bakalım. Tamam.
Ananasın ağzı.
Ananası turuncu boyuyorsun. Bak böyle benim gibi turuncu boya. Ağzına dikkat et, ağzını boyama.
Yanlışlıkla boyarsam.
Bir şey olmaz.
Ağzını başka renk boyayacağım ve dişini.
Evet. Ne durumdasın?
Dur daha yapamadım biraz.
Tamam, bekliyorum.
Bitti. Ay gözümü boyamışsın.
Tamam, olsun, önemli değil. Yeşilini alır mısın?
Yeşil mi? Neden?
Hı hı. Şunu boyayacağız.
Gözünü mü?
Bu saçları var ya, saçları.
Gözünü ben. Gözünü istediğim renk boyayacağım.
Tamam, gözün istediğin renk boya. Saçını boyayacağız şimdi, evet. Saçını yeşile boyuyoruz.
Baba onun saçı değil.
Neyi peki?
Onun yaprağı.
Yaprağı mı? Aha, özür dilerim ya, ben nasıl bilemedim bunu ya?
Evet.
Çok özür diliyorum. Ama sen biliyorsun, senin dediğin daha doğru. Evet, bu onun yaprağı, doğru söylüyorsun.
Ben dişini boyamaya geçtim. Gözünü de istediğim renk boyayabilirim.
Boyadın mı?
Dur yalnız. Ben de ineyim. Dur baba. Boyamamız bittiğinde beni de indirir misin?
İndiririm.
Gözü sarı. Bak gözü sarı.
Tamam.
Gözünü sarı boya.
Tamam. Gözünü de sarı boyuyorum ve balinamız bitiyor.
Ben nerem?
Balinayı da mı boyayacağız?
Evet ben patat. Ben neydi?
Balinamız çok büyük. Balinamız çok büyük. Biz onu sonra boyarız.
Tamam.
Buraya yazalım. Doktor Sanat.
Baba dur, benim daha bitmedi.
Sen yazmayı biliyor muydun?
Bilmiyordum. Dur yanlış renk.
Yazabilir miyim ben Doktor Sanat diye?
Tamam ama benimki daha bitmedi.
Bitmedi mi? Biraz hızlı olabilir misin?
Morla ağzını boyayacağım.
Hadi bekliyorum. Sabırsızlanıyorum Doktor Sanat yazmak için. Hazır mısın?
Neden? Dur hazır değilim. Sadece dişleri kaldı. Dişlerini de boyayayım mı?